Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Toca Boca Flora büyük harflerle yazacaksınız. Sonra iki, iki nokta olacak orada. İki nokta derken şu. Bildiğimiz şu böyle oluyor ya. Bir burada oluyor, bir burada oluyor işte. Onu koyun. Flora yazın sonra ve ben, benim hesabım çıkıyor. Yani şu açıkçası Toca Boca Flora. Yani daha bir şey paylaşmadım. Paylaşacağım şimdi Toca Boca ile ilgili. Ya niye bu kadar küçük olacak ya? Daha küçük olmalı diyor. O yüzden ekran küçük olacak. Bu arada arkadaşlar ben hıçkırık tutmuşum o <laughs> videoda. Azra da yanımda var.
Merhaba. Galiba neden hıçkırık tuttuğunu biliyorsun sen.
Hı hı. It's gone now. Şu an videoyu şey yapıyorum. Yüklenmesini bekliyorum.
Bu arada arkadaşlar benim de Instagram hesabımda Toca Boca olmasını istiyorsanız evet.
Ha, hayır bir şey söyleyeceğim ya. Hiç like almıyoruz.
Evet.
Çünkü çocuk olduğumuz için, değil mi?
Çocuk değil.
Neyiz?
Büyüğüz ablayı. Değil mi?
Ben senin ablanım. <laughs>
<laughs> Yo, ben de kardeşimden.
Ee, ben senin ablanım. Ha, arkadaşlar beni takip etmeyi unutmayın.
Hmm.
Seviyorsanız tabii takip edebilirsiniz. Etmezseniz de bir şey fark etmez. Şimdi ben yorumlar açacağım. Yorumları yazın, bizden ne istiyorsanız yapalım. Bay bay.
Bye.
Selam aşk kitabım.
Alırım.
<laughs>